Zıplayan topu kontrol et. Başlıyor.
Evet canlar, minik topu kontrol ederek hedefe göndereceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun çok tatlı bak diyor, böyle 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 diyor, kendine parkur kurup diyor bitiş çizgisine ulaşman lazım diyor, süpersin diyor ama öğretici. Mesela bunu bak diyor al buraya koy. Sonra diyor başlat diyor.
He, doink doink doink.
Ama şu an öğretici olduğu için gösteriyor. Birazdan göstermeyecek. Hepsini bizim yapmamızı isteyecek canlar. Süper. Artık gösterme ya, ben kendim yaparım diye düşünüyorum.
He. Sen bunu koyabilirsin diyor.
Bu yeter. Bir daha da gösterme. Hep gösterirsen ne manası kalır?
Yani.
Hiç manası kalmaz.
Bir de giderken diye bir ses çıkartıyor.
Ama hala gösteriyorsun ya. Bu oyunda inşallah hep göstermiyordur. Ben bunu sevmem.
Aa, biri aldı.
Ne oldu? Olmadı. Aa, hikaye varmış.
Aldı gidiyor.
Topumuzu çaldılar.
Ya bizim diyor.
Sizin de topunuzu keserim dedi, götürdü.
Aynen, halbuki bir yere de koymamıştık ya. Kaldı öyle ya.
Arkadaşımızı kurtaracağız. Hikayesi çok güzelmiş. Hadi gidelim kurtaralım, artık gösterme, ben kurtarırım arkadaşımı. Süper. Şu an burayı gösterecek. Sanırım bu buna çarpacak. Onları da yok edip öyle geçeceğiz. Ama artık gösterme.
Ya.
Yerini gösterme.
Sen böyle deyince tamam diyecek o da.
Lütfen gösterme.
Tamam abicim, göstermeyelim abicim.
Göstermedi.
Tamam dedi işte.
Tamam dedi.
<laughs>
Bence net buradan düşer. Buradan şöyle yaparım. Buraya gelir, seker. Buradan buna çarpar gider. Kolaydı.
Hadi bakalım.
Kolaydı.
Yay.
Güzel canlar, artık bundan sonra fizik konuşur. Fiziği iyi olan yapar. Güzel.
Yani fizik derken dış görünüş anlamında bir fizik mi?
Hayır. Hayır. Fizik dersi iyi olan diyorum. Şimdi buradan buna, buradan buna, buradan buraya, tam buraya.
Yani ders olarak diyoruz.
Dur. Tam buraya.
Kapı.
Niye pıtı pıtı?
Pıtı pıtı çünkü kapıya denk geliyor.
Oldu.
Boing, boing. Öbürüne gitmedi. Olmadı.
Olmadı mı? Kaç yıldız?
Bir daha.
Bir dakika o zaman. Aa şöyle.
Doing, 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 doing.
Bizden sorulur demiş miydim?
Doing.
Demiştim. Baksana yıldız çizdik.
Fizik dersi diyor bak, fizik dersi. Onu zaten göstermiş. Bırak, noktalamışlardı.
Hayır, kolay. Kolay.
Gösterme gösterme dedi. Göstermediler, afalladı, gördünüz.
Sen diyor ikisini indirirsen diyor. Aa bir dakika, şunu da oynatabiliyor mu? Oynatamıyorum. Buradan seksin, bak nereye gelsin biliyor musun? Buraya gelsin. Buradan seksin, buraya gelsin. Buradan da gitsin.
Doing, doing, doing ve doing.
Süperiz ya. Süperiz.
Harika.
Taktik yapıyoruz canlar. Taktik maktik yok. Bam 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 değil. Taktik yapıyoruz. 3 yıldız almak için tüm şeyleri topla diyor. Süper, yapacağız yapacağız.
Evet. Yıldız var.
Bu. Dur.
<laughs>
Niye düştü? Ha, yerleştirmedim bak. Tam yıldızı aldım.
Başlattın çünkü.
Bu buradan seker. Buradan seker buraya gelir. Oradan seker buna gelir. Yok, buraya gelmesi lazım.
Oraya gelmez.
Buradan bir kere sekmesi lazım.
Karşılaman lazım.
Bir izleyelim.
Bu işin kitabını yazmışız biz.
Bravo. Bravo.
Süper canlar.
Tebrikler.
Süper. Devam dostum. Hepsini topla.
Basman lazım. Bas tıkır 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 tıkır.
Süper. 10. levele geldik.
Aa, şapka taktık.
10. levele geldik. Buradan ne yapacağım? Tam yıldızı bir toplarım ya. Şöyle, şöyle mi tutayım? Yo.
Olmadı.
Şöyle.
Şu köşeye mi acaba? Yok.
Bu buna. Buradan buna sekecek. Oradan ona sekecek. Bitiş çizgisi şöyle.
Hayır, hayır, hayır.
Bence bu yıldızla alakası yok ya. Yıldıza takılmayalım. Bak buradan gelsin buraya seksin. Buradan gelsin buraya seksin. Buradan buraya seksin. Buraya geri insin.
Oradan oraya sekmeyecek.
Şöyle.
Ya, sekmeyecek işte o.
Böyle.
Heh, şimdi oldu.
Kolaydı.
Üçüncü denemede.
<laughs> 3 yıldızla geçtik mi geçtik dostum, tam fizik konuşuyor. Oraya girmeyeceğim.
Üçüncü denemede 3 yıldızla geçti.
Olsun ya. Zor yani. Bak taktik yapmam lazım.
Kabul et.
Bak buradan bunu sektireceğim. Buna çarpacak. Buradan buna mı çarpsın şöyle?
Oradan ona çarpıp bu tarafa nasıl geçecek?
Bence de nasıl geçecek? Çok saçma oldu ya. Oraya nasıl getireceğiz? Bir kere böyle duracak herhalde. İzleyelim.
Tamam, aynen. Hayır. Biraz daha koyman lazım. Evet, şimdi geçti. Tamam oldu ama gidemedi. Heh.
Nasıl gidemedi ya? Zikzak işi bizden sorulur, tamam mı?
Geçti.
Zikzakçıyız biz.
Zigzag.
Güzel güzel, süper ilerliyorum. Ekstra hiçbir şeye gerek yok dostum, biz kendimiz yaparız. Bu neymiş? Ha, sen diyor bırakacaksın diyor, biz bunu hallederiz diyor.
Uçacak.
Gerisi bizde diyor.
He, bu göstermek için.
Süper süper, göstermek için aynen. 13. bölümde zorlaşacak tekrar canlar. Onu da kullanırız yani ya. Bak bunu alalım. Bir kere bunu şuraya mı? Yo. Bu buradan işimize yaramaz mı?
Hayır.
Yarar. Yarar aslında.
Aşağı düşmesini engelleyecek işte, orada duracak. Aşağı düşmesini engelleyecek.
Ben bir yıldızı alayım önce bak. Her şeyden önce bence yıldızı alalım. Bir kere yanalım. Tamam, şu yıldızı ver bana. Alamadım onda da.
<laughs>
Şu yıldızı bana ver.
Tamam.
Tamam, yıldızı aldım. Yıldızı alınca tekrar baştan yapıyorum. Bu burada dursa mı buraya gider mi acaba bak buradan?
Gidecek işte, havalandıracak ya onu.
Bunu nereye koyacağım? Yönünü de ayarlayamıyorum.
Onu nereye koyacağız?
Bence net buraya bu gelecek ya. Şöyle hatta.
Hayır.
Bak buraya bu gelecek.
Tamam hadi o geldi.
Şu da şurada şöyle havalandıracak.
Hayır. O burayı havalandıracak.
Tamam. Şunu alamadı, saniyesini ayar.
Aa.
Bak düşme yerini bile ayarlaman gerekiyor. Şimdi.
Evet.
Çok iyi geçirdik canlar ya.
Evet.
Süper süper, bildiğiniz fizik oyunu. Biz çok eğleniyoruz. Güzel. Güzel.
Harika.
14. bölüm.
Ben sözelciyim yalnız. <laughs>
Süper gidiyor ama ya. Bak bunu bir dakika. Şuna bence net şöyle yapacağız. Tamam mı?
Evet.
Bura bura. Ora.
O arada bir şey var. Ne o?
İzleyelim.
Hayır. Onu şuraya koyacağız, zıplayacak galiba.
Ha bura açık mı? Bura açıkmış.
Açıkmış aynen.
Evet.
Yıldızı alamadım sadece canlar ama onu almanın yöntemi var mıydı bilmiyorum.
Evet. Yıldızdan başka bir şey daha vardı. Onu gösterecek.
Ben onu da gördüm de onun ne olduğunu anlamadım. Nasıl alacağımızı bilmiyorum. Çok karıştı işte. Buradan buraya sekecek.
Şimdi
Buradan bir kere aşağı göndereceğiz bence. Yo, oradan nereye? Bir izleyelim. Bence yıldızı alması için önce bir göndereyim aşağı.
o çok gitti. Heh.
Tamam, yıldızı aldık, tamam mı? Sonra buraya göndereceğim tekrar şöyle. Güzel. Oradan
Şu yanıp sönen ne peki orada? Orada bir şey var.
şu.
Heh. Orada da var.
Kapıya gidiyor ama. Bence buraya şöyle olacaktı. Şuradan şuraya gelecek, tamam mı? Buradan sekecek.
Ha, yukarıya gelecek.
Ben buradan aşağı göndereceğim tekrar.
Yukarıdan aşağı göndereceksin. Evet. Hoppa. Hayır, alamadı.
Bu sarıya nasıl çarpmadı hiç anlam veremedim canlar. Şöyle yapsam çarpar mı acaba?
Daha aşağıda diyorsun. Hı.
Yani tamam, güzel güzel çözdük ve 3 yıldızla geçtik.
Evet.
Süperiz canlar. Süperiz. Bölümler gitgide daha da zorlaşıyor yalnız. Taktik yapmamız lazım.
Evet, zorlaşıyor.
Düştü, çarptı. Aldım ben bunu bu tarafa.
O tarafa gider.
Buraya gelecek. Buradan kaldırdım. İndirdim, çarptırdım. Bu kadardı.
<laughs>
Böyleydi. Böyleydi.
<laughs> Bak bir de bunun sonunda kolaydı demeyecek mi? <laughs>
Nasıl olacak canlar ya bu?
İşte böyle olacak da onu bulabilmek önemli olan.
Gel. Kolaydı. <laughs> Güzel, süper ilerliyoruz canlar.
Oo.
15'te 15 yaptım. 17 aşağı 17'yi geçmiş. Süper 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 güzel. Hepsini alıyorum.
Artık kapıyı kontrol ediyoruz.
Aa! Kapı bizden sorulur.
Yay!
Güzel, her şeyi kontrol etmeye başlayacağız yakında. Süper süper canlar, ben çok beğendim. Kapı dur dur.
Kapı hemen orada dursun ya.
Bu buradan alacak, tamam, buradan vurdun. Buraya geldi, buraya geldi. Geldi, buna çarptı.
Oradan tutacak.
Buna çarptı, buna çarptı. Kapıyı da buraya koydum mu tamamdır.
<laughs>
Dur. Şöyleymiş.
Geri gitti. Wow. Dedi.
Şöyle yapsam, kapıyı da şuraya koysam.
Evet.
Ya taktik maktik yok. Bam bam bam. Süper.
Bu bir taktiktir tatlım.
Süper. Ben çok beğendim canlar. Oyun hem görsel olarak çok güzel hem de bulmaca kısmı var. Düştü.
Evet. Hayır.
Olmuyor.
O zaman gaz. Gaz da olmaz. Şöyle. Kapı bir çekil.
Düşerken itecek onu.
Şöyle iter. Buradan bunu alır. Buraya gider. Buradan şuna düşer.
Bunu alamaz ki.
Şuna çarpar. Gelir. Buna çarpar.
Hiç yaptığın mantıklı bir şey değil.
Gider bunu alır. Wow.
Evet. Tam onu vurdu.
Bence çok mantıksız oldu canlar. Şunu şu aşağı koyamıyorum değil mi? Çarpınca da buraya yanıyor. Ne yapayım? Şu üste mi alayım acaba? Sarıyı sonra mı aldırsam?
Ne yapıyorsun? Dış, dış, dış.
<laughs> Şu an bir kere şunu kullanacağım gibime geliyor. Şunu kullanacağım. Burada kullansam. Aa, aa.
Dibi dibine. Ya.
Çok iyi.
Hayır onu değil, öbürünü.
Çok iyi.
Hayır oraya gelmeyecek işte. Şunu kaldırır mısın?
Şunu mu?
Şunu evet, düz olanı koyacaksın.
Taşa çarpar.
Taşa çarpmayacak işte.
Çarpıyor.
Biraz yukarıya koy. Taşa, evet, taşa çarpmayacak şekilde koyacaksın.
Bunu mu?
Atlayacak oradan oraya gelecek. Şundan tutsana.
Bak hiç gerek yok tutmaya.
Heh.
Bir tane fazla koymuşlar. Biz eksiği de bulduk.
<laughs>
Buna da bakacağım canlar. Oyun çok tatlıymış. Süper süper.
Gördün mü? Benim fizik bilmememe rağmen çok iyi sonuçlar.
Bak oradan sekti. Geldi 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 aşağı.
İşte ama onun gelip gelebilmesi için. Sen direkt aşağı attın ya.
Süperdim. Güzeldi.
Bir yıldız.
<laughs> Canlar oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.